Arkadaşlar merhaba, Pratik Muhasebe kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik muhasebe nokta com kanalımızdaki muhasebe online sınavlarının çözümlerine başlıyoruz. Öncelikle muhasebe test bire başlayalım. Teste başla diyoruz. Arkadaşlar burası kolay seviye. Sınava başla dediğimizde sorularımız geliyor. Birinci sorumuz, muhasebe sürecinde mali işlemler hangi belgelere dayanılarak kaydedilir? Arkadaşlar tabii ki rastgele defterlere ya da tahmini rakamlara göre değil, resmi ve ispat edici belgelere dayanılarak kaydedilir. Sonraki diyoruz. Bir tacirin hesap dönemi genellikle hangi tarih aralığını kapsar? Biliyorsunuz muhasebede cari yıl kavramı bir Ocak otuz bir Aralık tarihleri arasını kapsar arkadaşlar. Muhasebe sürecinin ilk aşaması aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tabii ki açılış bilançosunun düzenlenmesiyle muhasebe sürecimiz başlamış oluyor arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir bilançonun aktif tarafında yer almaz? Aktif taraflarımız nelerdi arkadaşlar? Dönen varlıklarımız, duran varlıklarımız vardı. Burada tabii hazır değerler demiş. Hazır değerler de dönen varlık altındaki on bir grubunu temsil ediyordu. Kısa vadeli yabancı kaynaklarımız pasif tarafımızda yer alır arkadaşlar. Muhasebe fişlerinin kullanılması hangi durumda zorunludur? Burada biraz bilgi isteyen bir şey. Elektronik paket program kullanan işletmelerde zorunlu arkadaşlar. Muhasebe fişleri kaç çeşit olarak düzenlenir? Hani soru biraz basit kaçmış olabilir. üç çeşit olarak düzenlenir arkadaşlar. Tahsil fişi, tediye fişi ve mahsup fişi şeklinde. Tahsil fişi kasaya nakit para girişlerinde, tediye yani ödeme fişi de kasadan nakit çıkışlarında gerçekleşiyordu. Mahsup fişlerinde de tabi işlerinde kasa olabilir ama kasa tek başına değilse ya da hiç kasa kullanılmıyorsa, yani kasa hesabı kullanılmıyorsa ona da biz mahsup fişler adını veriyoruz. Aşağıdaki işlemlerden hangisi tahsil fişi ile kaydedilir? Tabii ki nakit mal satışında arkadaşlar. Çünkü kasaya para girmiş olacak. Mahsup fişi hangi durumda düzenlenir? Yani kasa hesabı dışında hesaplar kullanıldığında diye cevap var. Bunu seçeceğiz. Ama burada yine bir önceki soruda da söylediğimiz gibi kasa hesabının yanında da hesaplar varsa, yani kasa hesabı tek değilse burada da yine mahsup fişi kullanılır. Yevmiye defterlerine kayıt yapılabilmesi için hangi onay gereklidir? Burada noter onayı gereklidir arkadaşlar. Muhasebe sürecinde bilançonun dipnotları neden kullanılır demiş. Tabii ki daha ayrıntılı bilgi vermek için, bilgileri daha anlaşılır kılmak için de diyebiliriz.
E-defter uygulaması kapsamında olan işletmeler aşağıdakilerden hangisini yapmaz? Yevmiye defterini tasdik ettirme, muhasebe fişlerini kullanma, elektronik kayıt tutma, aylık mizan düzenleme demiş. Tabii muhasebe fişlerini kullanacaklar, elektronik kayıtta tutacaklar, aylık mizanda düzenleyecekler ama yevmiye defterlerini tasdik ettirmeleri gerekmez. on ikinci sorumuz muhasebe fişlerinin standart bir şekli var mıdır demiş. Hayır, yani standart bir şekli yok arkadaşlar. Bilançonun pasif tarafında aşağıdaki ögelerden hangisi yer alır? Biliyorsunuz pasif tarafı kısa vadeli yabancı kaynak, uzun vadeli yabancı kaynak ve öz kaynaklar şeklindeydi. Stoklar yüz elli grubundaydı, yani dönem varlıklardaydı. Sermaye beş yüz grubu pasif tarafta yer alıyor. Alacak senetlerimiz yüz yirmi bir alacak senetleri, o da dönem varlık grubunda. Maddi duran varlıklarımız da iki yüz elli grubu duran varlıklar grubunda yer alıyor. O zaman cevabımız beş yüz sermaye hesabı pasif tarafta yer alıyor. Dönem varlıklar aşağıdaki hesaplardan hangisini içerir demişiz. Dönem varlıklar banka kredileri üç yüz arkadaşlar. Bu kısa vadeli yabancı kaynaklar grubuna giriyor. Ticari mallar yüz elli üç, bu dönem varlıklar grubuna giriyor. Sermaye beş yüz öz kaynaklar grubunda ve uzun vadeli borçlar dört yüz grubumuzu oluşturuyordu. Cevabımız yüz elli üç ticari mal. Aşağıdaki işlemlerden hangisi tediye fişi ile kaydedilir demişiz arkadaşlar. Nakit mal alışlarında ödeme yaptığımız için, nakit ödeme gerçekleştirdiğimiz için bu tediye fişine girer arkadaşlar. Kasa hesabındaki bir artış hangi tarafta kaydedilir dediğimizde kasa hesabı biliyorsunuz aktif karakterli bir hesap. Aktif karakterli hesapların özellikleri neydi? Borçlu taraftan çalışırdı. Ya borç kalanı verirdi ya da kalan vermezdi. Doğal olarak borç tarafında bir artış meydana gelir diyoruz. Kasa hesabında bir artış. Borç tarafını artırır. Sonraki defteri kebir hangi işlevi yerine getirir dediğimizde de arkadaşlar defteri kebir aslında mali işlemleri sınıflandırıyor. Sonra yevmiye defterindeki kayıtlar hangi sırada yapılır dediğimizde tabii ki rastgele yapılmayacak. Tarih sırasına göre yapılır arkadaşlar. Yevmiye defterindeki kayıtlar. Muhasebe sürecinde kapanış bilançosu hangi aşamada düzenlenir dediğimizde de dönem sonu işlemlerinde seçeneğini kullanacağız otuz bir on iki tarihinde. Bir yevmiye maddesinde borç ve alacak toplamlarının eşit olması neden zorunludur?
Tabii ki muhasebe kuralları gereği arkadaşlar tasdik edilmeyle alakası yok. Hata olmaması için onunla da çok işi yok. Yıl sonu işlemler için onunla da işi yok. Buradan testi tamamladığınızda arkadaşlar göndermeye hazır dediğinizde sonuçları hesaplıyor. Buradan da ne kadar doğru yaptığınızı görebiliyorsunuz. İsterseniz tek testi tekrar edebilirsiniz ya da buradan yanlışlarınıza dönüp hangi yanlışları yaptığınızı görebilirsiniz. Evet, muhasebe süreci test biri bu şekilde tamamlamış olduk. Bu kolay seviyeydi. Diğer seviyeler için de soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Saygılar.